Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Tamam mı? Geldi geldi. Arkadaşlar Harun gelmiş.
Şu an sizinle yayın yapıyorum diye bana kişi yani şu an bana hediye atması da çok ilginç. Yani muhabbetim yok normalde. Benim destekçim de falan değil. Açık konuş.
Markası baş harfi F mi?
Hayır.
Değil değil mi? Tamam değil. O kadar düşündün ki <laughs> acaba dedi arabanın markası ne?
Yakıtımı dedim özel. Ben seninle özel konuşacağım. Önemli zaten farklı bir şey de var.
Tamam.
Alacağız, vereceğiz, bir şeyler olacak. O yüzden şey olmak istemiyorum, yanılmak istemiyorum.
Tamam. Tamam sıkıntı yok. Tamam sen yazarsın.
Bunu önemli.
Reis beyler bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar büyük büyük reis geldi.
Harun, Harun, ben seninle daha önce tartıştım. Telefonda biz birbirimize girdik. Şimdi sen neden geldin bana Ünal beni yayın alınca hediye attın?
Turan yükselmiş. Kardeşim hoş geldin. Ya hayatım bir şey yok, rahat ol sen. Ne dedin? Harun ne dedi sana?
Harun benim normalde tartıştığım, hatta çok iyi hatırlıyorum. 2 hafta ya da bir hafta önce beni aradı galiba. Çok iyi hatırlıyorum. Ben dedim niye beni arıyorsun? Alkollüydüm hatta. Bir şey oldu falan. Bugün siz bana yayın isteği attınız. Ben sizin yayın isteğinizi kabul ettim. Bana hediye attı. Çok ilginç. Ben hatta şu ona bir şeyler söyledim. Böyle senin gibi piyasa falan bir şeyler konuşmak istemiyorum burada. Yani senin dedim çok geniş bir yani çevren var. Ben onlara ayak uyduracak bir kız değilim dedim. Benden uzak dur dedim. O da işte ne konuşuyorsun falan dedi böyle. Bugün de geldi bana hediye attı, ilginç.
Allah Allah. Peki bir saniye dur. Turan yükselmiş var mesela. Her türlü araba alır satar.
Turan kim ya?
Turan yükselmiş. Ankara piyasasının en bilindiği. İvedik Sanayi'de.
Ben Ünal Bey, ben Ankaralı değilim. Ben İzmirliyim. Yeni geldim buraya ve burada hiç çevrem yok.
Tamam. Okan Çekiç var Ankara'da.
Aynı binadayız değil mi? Ne alaka Harun ya? Aynı binadayız ne demek? Kim aynı?
İkimiz Harun'la aynı binadayız. Eyvahlar olsun.
Aynı bina. Ha, siz aynı sitede oturuyormuşsunuz.
Ya Harun'la hayır öyle değil. Harun'la ben aynı binadayız.
Öyle diyor.
Allah yardım etsin. Neyse arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Beni nasıl bilirdiniz ya? Beni iyi bilir miydiniz? Hı?
Valla yarın dediğiniz gibi adli işlemler başladı.
Ya ben muhabbeti anlamadım.
Yok yok.
Ha siz...
İyiye gitmiyor. Tamam oğlum. Dur arkadaşlar, yengeniz burada. Hani ben iyi biriydim. Tamam, beni iyi bilin. Hani burayı bir <laughs> sarı kalpler siyah oldu. Burayı bir Ünal abi sevdiğimiz bir abimizi spor araba binmeyi severdi. Okan ayıp oluyor ya. Arkadaşlar biraz şey yapın ya. Bir şeyler yapın. Şu ekranı bir sarı sarı hale getirin bakayım. Amerika rapi gibi kadını aşağılaman hepsini çiçek gibi kopar. Ne diyorsun oğlum sen ya? Oğlum ne rapi amına? Neyin rapi? Beni yedirmeyin oğlum sağda solda. Moderatörler. Vallahi ben iyi biriyim ya. Silivri soğuktur tamam anladım da ben de iyi biriyim. Kapatacağım zaten yayını şimdi. Şu yayına 2-3 kişi daha alayım. Bekleyin. Aa bak bu kardeşimiz iyi birine benziyor.
Tanıyorum.
Kim?
Hatırlayamadım.
Nereden tanıyorsun?
Ama tanıyorum.
<laughs> Nereden tanıyorsun?
Nasıl?
Allah'ım yarabbim. Güzel.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Oğlum bir saniye arkadaşlar ya. Kapatıp arkadaşlar Çağla'nın duvarına Çağla'nın duvarına yazın da arabayı bana satsın.
Şurada bir rapor var bak. Yemin ediyorum sana almazsın.
Yanaştır bak. Önemli değil. Çağla alırım ben. Sen rahat ol. Sen aldıysan sen aldın mı?
Alacak mısın? Ama çok acil elden çıkarmam gerekiyor. Önemli.
Tamam
Ünal gerçekten.
ben şimdi kaldırdım, çekiciyi geliyor.
Ünal,
Sen bir ekrana tıkla. Ben alırım dedim mi alırım Çağla.
Ünal'cığım ben seni bu arada ekledim. Şey şaka maka bir yana benim burada çevrem yok. Emin Şahin diye bir arkadaşım var burada bizim sitede. O da ne galerisiydi ya? Bir şey galerisi bilmiyorum da. Benim İzmir'de bütün çevrem Harun. Teşekkür ederim. Muhakkak görüşelim.
Bir dakika dursana. Bir saniye dur. Harun'un soyadı neydi?
Harun daha önce benim yayınıma gelmişti. Ben tanıyorum. Harun Taşkan.